Merhaba arkadaşlar, herkese iyi pazarlar. Şimdi arkadaşlar, ben eğitim videolarında dikkat ederseniz hızlı yorum yapmıyorum, yavaş yavaş yorum yapıyorum. Hatta bazen kesik kesik yorum yapıyorum. Bunun sebebi burada söyleyeceğim herhangi bir cümle veya bir ifade amacını ve maksadını aşan yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemesi için cümleleri son derece seçici kullanmaya çalışıyorum. Şimdi e, FAVÖK yani faiz, e, amortisman, vergi öncesi e, karın e, bir aldatmaca olduğunu, e, amacının maksadının dışında e, çok yer aldığını, şirketlerin artık e, değerleme raporlarında e, FAVÖK çok ön plana çıkmasından ötürü bir algının yaratılması, e, aldatmacası e, olduğunu ifade etmeye çalıştım. Yani e, bunu videoyu, o eğitim videosunu lütfen tekrar izleyin. Makyaj derken, makyaj derken yani e, allayıp pullayıcı ufak yatırımcının, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hisse senedi yatırımcısını hiç uzaktan yakından alakadar etmeyen bir, e, alakadar etmeyecek bir veri arkadaşlar. Şimdi e, bunu e, bu şekilde şişirilerek anlatılması, ön plana çıkarılmasına küçük yatırımcının e, göz ardı etmesi, kulak arkası yapmasını e, ben e, ifade etmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Çünkü hisse senedi yatırımcısının FAVÖK'le bir işi olmaz. FAVÖK kimin işine yarar? Ben şimdi size şöyle izah edeyim arkadaşlar. Bakın ben e, bir e, eğitim videosuna başladığımda ortaya koyduğum bir görüşü e, örneklerle e, ve empati yaptırarak veya yaparak e, zenginleştirmeye çalışıyorum. Daha iyi anlaşılabilir olması açısından. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bir işletmeniz var. Sizin bir bakkal dükkanınız var ya. Bir bakkal dükkanınız var. Şimdi bakkal dükkanınızda da ticaret yapıyorsunuz. Bir işletme olarak kabul edin ve halka da arz olmuşsunuz.
Ee, şimdi e, sizden alışveriş yapan müşteriniz ayrı, bakkal dükkanınızı e, satın almak isteyen e, müteşebbis ayrı. Şimdi sizin verginizi, amortismanınızı, e, karınızı, e, hadi karınızı demeyeyim de e, alışveriş yapan müşteriniz için e, sizin vergi öncesi e, karınızla e, ne ilgisi var sizden alışveriş yapabilmesi için? Sizi tercih etmesi için? Sizi kim, e, bunu kim araştırır? E, sizin işletmenizi satın almaya kalkışan bir başka patron, bir başka müteşebbisi ilgilendirir. Der ki, arkadaş bu bakkalın burada potansiyeli var. İşte bu kalabalık bir mahalle, e, müşterisi de yoğun, buradaki pazar payı büyük, ben bu işi, bakkalı alayım diyor. Şimdi diyor ki e, ben bunu alayım da tamam, her ne kadar pazar payı büyük gibi görünse de, müşteri potansiyeli e, olmuş olsa da ya bunun kazancı ne diyor? Bir göreyim diyor. Şimdi e, siz evet potansiyeliniz yüksek, büyük de kar ediyorsunuz, güzel de satışlarınız var veya zarar ediyorsunuz, hiç önemli değil. E, ama bir e, kazancınız var. Şimdi e, sizin işletmenize adam değer biçecek. Sizin e, işletmenin yönetimi olarak bakkalınızı çalıştırıyorsunuz ama elinizde güçlü sermaye yok veya e, sermayeye yatırım yapmıyorsunuz. Gidiyorsunuz bankadan faizle para alıyorsunuz. Bu sizin e, finansman giderlerinize bir külfet oluşturuyor. Veya banka size kredi vermiyor arkadaşlar. Gidiyorsunuz bir tefeciden, işte böyle elden, Ahmet'ten, Mehmet'ten e, faizle para alıyorsunuz. Yüksek meblağda para alıyorsunuz. Ve e, aldığınız e, kazancınızı e, büyük bir kısmını bunu bir finansman gideri olarak işte faizinize aktarıyorsunuz. Ama bu sizi ne yapıyor? Karınızı eritiyor, düşürüyor. Çünkü niye? Kazancınızın büyük bir gelisi, getirisini, gelirini e, almış olduğunuz daha önceki borcunuza ödüyorsunuz.
Şimdi bu adam, bir müşteri var, bir talip var. Diyor ki arkadaş bu adam işi bilmiyor olabilir. Sermayesi de olmamış olabilir. Yüksek faizle e, borç para da alıyor olabilir. Ben sermayem var, şirketi alacağım. Faiz sarmalına girmeyeceğim. Efendim kendi öz kaynaklarımla, kendi birikimlerim yeterli. Ben hiç faize para vermeden bu şirketi alacağım diyor. Şimdi vergi öncesi, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi karı sizin işletmenizi e, almak için, satın almak için e, bir başka patronun ilgisi alanındadır. Bakar, bakmalıdır da. Ama sizin borsada işlem gördüğünüz hissenize yatırım yapacak yatırımcının bununla hiç alakası, bunu uzaktan yakındıran, ilgilendiren bir veri olmadığını anlatmaya çalıştım. Ama son zamanlarda, son zamanlarda arkadaşlar, bu FAVÖK küçük yatırımcıya bir algı yaratmaya başladı. İşte FAVÖK'ü getir. Bakın ben FAVÖK'le değil, hisse şirketin hissesine yatırım yapacak olan yatırımcının FAVÖK'e değil, esas faaliyet karına odaklanmasını ve e, nakit akım, yani para akım tablosunu iyi incelemesi, parayı nereden kazandığını, nerelere yatırım yaptığını, yatırımlardan ne kadar e, tasarruf ettiğini, kasada para bıraktığını, e, bunları incelemesi, bunların önemli olduğuna e, parmak bastım. Buna işaret ettim. Yani FAVÖK e, makyaj, bilanço makyaj unsuru değildir. FAVÖK ön plana çıkartıldı. Küçük yatırımcı bu ön plana çıkartılan FAVÖK'le bir işletmenin hissesine yatırım yapılıp yapılamayacağı hususunda bir kriter olduğunu düşünmeye başladı. Hayır arkadaşlar. İşte bunu anlatmak istiyorum. Küçük yatırımcının hisse senedine yatırım yapması için en önemli kriter FAVÖK değildir. Esas faaliyet kârıdır. Yani bir işletme hangi üretim alanında e, üretim yapıp, hangi sektörde e, hangi üretimi yapıp bütün kazancını, kazancının büyük bir bölümünü yapmış olduğu o faaliyetten kazanıyorsa şirket olumlu olarak değerlendirilmelidir. Çünkü bütün şirketler e, hayatını idame ettirmek üzere tesis edilirler, kurulurlar. Şimdi bakın dün akşam e, inanın canım çok sıkıldı. Arkadaşlar ben size yardımcı, benim şimdi biliyorum e, ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi de güven arkadaşlar. En büyük sorunu ülkenin güven. E, çoğu arkadaşım bana şüpheyle baktığını ben e, görebiliyorum, hissedebiliyorum. Evet, bu arkadaş şimdi gayet iyi niyetli, e, herkese işte e, bilgilendirmek için bir mücadele veriyor ama bunun kafasının arkasındaki esas plan ne sorusu olduğu, soru işaretlerinizin olduğunu ben çok iyi biliyorum arkadaşlar. Yani bu arkadaş kendini burada bir şekilde kabullendirecek. Ondan sonra burada bize olmadık şirketleri pompalayacak, ön plana getirecek, birilerinin adamlığını yapacak, efendim e, burada simsarlık yapacak, işte ilk önce bir güven kazanacak, ondan sonra da bizi burada e, hani şu alışılagelmiş sosyal medyadaki e, çakallar gibi bizi e, zarara uğrattıracak mı diye kafanızın arkasında soru işaretleri olduğunu çok iyi biliyorum. Yok arkadaşım, böyle bir şey yapan namussuzdur, şerefsizdir. Benim adresim de belli. Ben öyle bir şey yapacak olmuş olsaydım ben burada e, telefonumu açık yüreklilikle paylaştım, yazdım. Ve gene sizler uyardınız. E, abi kaldır şu telefonunu oradan. E, burada farklı türlü insanlar da olabilir. Hiç gereği yok dediler. E, onlara da ayrıca teşekkür ederim uyardıkları için. Yani kafasının arkasında böyle bir plan olan insan e, kendini bu kadar e, şeffaf, açık e, ortaya koymaz. E, bir kere e, yani bu soruyu siz zaman içerisinde ben ne kadar hayır da desem e, siz yaşamadıktan sonra asla ikna olmayacaksınız. O yüzden e, ben e, bunda ısrarcı olmayacağım. Takdirlerini size bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar, dün akşam e, ben bir eğitim videosu hazırladım. E, bu FAVÖK'ten e, durumdan vazife çıkartmış bir arkadaş. E, FAVÖK'ün bir bilanço makyajı olup olmadığı hususunda bir e, soru yöneltmiş. E, yani tam e, anlayarak dinlememiş. Ve bir de bana S O K M diye bir şirketin kodunu vermiş. Ee, işte bunun bilançosunda FAVÖK makyajlı mı diye garip bir soru. Yani saçma bir soru.
Ben de dedim ki arkadaşım sen salim kafayla, yani hiç kafandaki bütün düşünceleri bir kenara ara, bırak, at, ön yargılarını at bir kenara. Şu paylaştığım videoyu tekrar salim bir kafayla bir daha izle. Söylediğim bu. Arkadaş cevap vermiş. Ben bir kere de seyrettiğimi anlayacak e, efendim işte zeka düzeyindeyim gibi ona yakın bir cümle kurmuş. Sen burada milleti mal yerine koyuyorsun. Şimdi bakın arkadaşlar, üsluba bakın, yaklaşıma bakın, tarza bakın. Yani sen burada milleti şimdi mal yerine mi koyuyorsun? Şimdi kendi mallığını, hani ben buna mal da demeyeceğim, bu malın malı. Ben şimdi buradan doğru ona cevap vermiyorum. Ben ona gerekli cevabı verdim ve de engelledim, attım kanaldan. Ee, şimdi benim burada herhangi bir arkadaşı bugüne kadar tanık oldunuz mu? Böyle e, itibarsızlaştırdığım, efendim böyle aşağıladığım bir e, ifademe hiç tanık mısınız arkadaşlar? E, şimdi mallığına diğer gruptaki arkadaşları da ortak etmeye başladı. İşte sen buradaki milleti mal yerine mi koyuyorsun? Şimdi ne alakası var? Ha, bu senin mallığın e, bir başkasını bağlamaz ki. Sonra sen nereden buluyorsun böyle bir cüreti? E, ben senin babanın maaşlı e, analisti miyim lan? S K M'ye baksana, bakar mısın? Bana hisse adı vererek. Ha bir, yani bir utanmadan, bir, bu, tarz, bu tarzdan sonra bir de bunu bana emir vaki ediyorsun. Sonra ben Borsa İstanbul'da BIST yüzde e, işlem sırasına göre bütün şirketlerin kodlarını e, hafızama yerleştirmiş yapay zekayı mıyım? Bu hissenin bir adı sadı, şirketin ismi yok mu? Tam yazamıyor musun? Mal. Sen bir kere mal olmasan o şirketin adını tamamen yazarsın. Bana kodlayarak yazıyorsun. Sanki ben bütün işi gücü bıraktım. Biz İstanbul'daki işlem gören sıra işlemindeki bütün işletmelerin kodlarını ezberledim. Ha sen yani o hisseyle ilgileniyorsun diye herkes o hisseyle ilgilenip bilmek mecburiyetinde mi? Arkadaşlar öyle sorular geliyor ki, öyle ricalar geliyor ki ya bundan rahatsızlık duymuyorum. Ee, hiç adını sanını ilk defa duyduğum işletmeler bunlar.
Ya ben burada yardımcı olmaya... Şimdi bakın arkadaşlar, başka bir şey daha var. Ee, bu ya şurada bir ay önce, bir ay önce e, bir eğitim videosuna konu olarak e, model şirketi olarak kullanmışız. Ama herkes yapıyor bunu. E şu işletmenin de bir eğitim videosuna e, yapar mısınız? Ya videoları incelese yani gerçekten şimdi bunlar e, bu arkadaşlar e, finansal e, okur yazarlığı bırakın yazarlığını da yani finansalları okuma becerisine, e, marifetini kazanma çabasında olmayan arkadaşlar. Eğer öyle olmuş olsalar bütün videoları tek tek izlerler. Çünkü her bir videoda, her bir model şirkette farklı bir eğitim konusu var. Ha, belli ki onların tek bir e, odaklandığı yer var. E, bu da geçmiş yılların alışkanlığı. Çünkü alışkanlıklarımızı çok zor bırakırız. E, onlar şunu söylüyorlar. Şu hisseyi şuradan al, şuradan sat. Bu hissenin ederi bu, ederinin şu kadar altında veya elindeki hissenin ederi şu, şu kadar üstünde sat. Yani böyle bir komut bekliyorlar. Arkadaşlar eğer bu şekilde bu kanaldaysanız çok yanlış yerdesiniz. Hiç boşuna burada zamanınızı kaybetmeyin. Yani benim size verebileceğim en ufak bir şey olmaz. Sizin de benden alabileceğiniz en ufak bir şey olmaz. Eğer burada finansalları okumayabilme, anlayabilme, analiz edebilme becerisine, bilgisine sahip olmak isteyen arkadaşlar varsa yolumuza devam edelim. Yoksa kapatırım yani ben bunu. Bana ne ya? Yani ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Küçük yatırımcıya yardım. Yani arkadaşlar insanlara yardımcı olmak için illaki bir siyasi partinin mensubu mu olmak gerekiyor? Hiçbir siyasi partinin mensubu olmadan bu milletimize faydalı, insanlarımıza faydalı olunamaz mı? Arkadaşlar doksandan beri ben bu piyasanın içerisindeyim. Bakın tekrar söylüyorum. Türkiye'de ne yazık ki Borsa İstanbul'da yatırım yapan insanlar iyi gözle değerlendirilmiyor. Oysa Türkiye'nin siyasetine, ekonomisine yön veren ekonominin beynidir, kalbidir Borsa İstanbul. Hiç duydunuz mu bir sanatçının açık açık ben Borsa İstanbul'da yatırım yapıyorum dediğine? Hiç şahit misiniz bir siyasetçinin Borsa İstanbul'da ben yatırım yapıyorum dediğine? Demezler. Niye? Çünkü ekonominin kalbinde yatırım yapan insanları birer manipülatif, yani E, insanların, e, toplumun e, kanaat önderlerinden birisinin bu şekilde kendini orada lanse edilmesi, e, lanse etmesi ama hepsinin, çoğunun Borsa İstanbul'da yatırımları var. Ama bunu bir suçmuş gibi, bunu bir kusurmuş gibi toplumdan saklıyorlar. Haklılar. Çünkü iyi gözden bakılmıyor. Hemen arkasından biz e, yapıştırırız. Ha, burada bu manipülasyon yapıyordur. Bu içeriden haber alıyordur. Bu spekülatörlerle beraber çalışıyordur. Hemen. İşte o yüzden bakın arkadaşlar, artık bu anlayışı e, özellikle özellikle ülkemizi yönetenlerinin bir an evvel el atması lazım. Eğer insanların, küçük yatırımcıların burada e, yatırım yapmalarını, burayı e, bir ekonominin kalbi olarak önemsiyorlarsa, görüyorlarsa bir kere bu zihniyeti acilen değiştirilmesi gerekiyor. Bakın, borsa bir kültürdür arkadaşlar, yüksek kültürdür. Borsa bir entelektüelliktir. Borsayla ilgilenen dünyanın her yerindeki her şeyden haberdar olur. Ekonominin dışında bütün gelişmelerden anında haberdar olur. Çünkü takip eder. Dağarcığı genişler. Değerli arkadaşlar, yani ilk önce borsayı bu gözle görmek lazım. Borsayı iyi anlamak lazım. Ve borsaya e, zarar verici e, anlayışlara ve e, sebebiyet verecek, e, amacını ve maksadını aşan e, davranış ve tutumlarda bulunan insanların e, buradan acilen uzaklaştırılması gerekiyor. Yoksa e, hem mevcutları kaybederiz hem de buraya yeni yatırımcılar çekemeyiz arkadaşlar. Yani bu borsadaki ben size yani bireysel olarak yaşadıklarımı anlatsam çoğunuz gülmekten yatarsınız yerlere. Yani aranızda var mı bilmiyorum, eskiden doksanlı yıllarda borsa seans salonları vardı. Sabah dokuzda koştura koştura biz seans salonlarına giderdik. Yani o nesilden kimse kalmadı, çoğu aradan çıktı.
Yani e, belki içinizde o seans salonlarının olduğu doksanlı yıllarda olan arkadaşlar vardır. Belki çoğunuzun yaşı doksanda doğmamış, hayatta olmamış olan arkadaşlarımız da vardır. Genç arkadaşlarımız da vardır. Yani oradaki o seans salonlarının atmosferini e, yaşayanlar. Ha, bizden önce de e, fiziki elden e, böyle e, borsa piyasaları varmış. Bakın onları da ben bilmiyorum. Arkadaşlar, bana bir eğitim videosunda isteğinde bulunmadan önce kanaldaki videolara bir gözden geçirin. Bakın, birçok e, ilgilendiğiniz e, hisse senetleri eğitim videosu olarak kanalda var. Ama o zahmete katlanmıyorsunuz. Bakın ben size yardımcı olmaya çalışıyorsam lütfen siz de bana yardımcı olun. İlk önce bir gözden geçir. Ya bir izleyin arkadaşlar. Başından sonuna kadar ilgilendiğin, ilgilenmediğin şirket önemli değil ki. Burada ben şirket e, analizi yapmıyorum ki. Bilançosu olduğu için farklı bir konuda o şirketi örnek gösteriyorum. Sıkıcı olmasın diye değişik şirketler üzerinde e, değişik konulara giriyorum. Yani e, buradaki yapılanın e, amacını da pek anlayamamış galiba arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Yani e, böyle böyle kendini bilmez insanlar hakikaten e, insanı pişman ediyorlar e, ve e, kendi kendimi sorgulamaya e, başlatıyorlar insanı. Arkadaşlar, iyi haftalar diliyorum.